Evet.
Evet, bütün çarşıyı gezdik ve
Tutturdu. Dedi ki kaymakino yiyeceğim. Kaymak hiç hayatında yememiş ama yaklaşık yirmi dakikadır bunu yiyeceğimiz bir yer arıyoruz.
zaten ilk defa yiyeceğim için bu kadar heyecanlıyım.
Sütlaça benziyor arkadaşlar. Çok gelecek vaat etmiyor benim gözümde.
Ama
Bu ne ya? Bir şeye benziyor.
e sana dedim ya, krem brûlée benziyor.
Tuzlu ama bu tatlı değil.
Hı hı.
Vallahi tatlı değil.
Sen ilk ben
Krem peynir yiyorum yani şu an. Kaşıkla krem peynir yediğinizi düşünün.
sırf şu yumurtadan yapılan bir tatlı vardı ya, ona benziyor. Benim de o zaten bir tane alacaktın, niye iki tane söyledin?
Keşke bir tane alsaydım. Ben yemeyeceğim. Vallahi yemem. Kusacağım.
Allah seni kahretmesin ya.